Kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, normalde bir yemek kanalıyım ama bugün sizler için gelincikten gelin yapımını göstereceğim. Çok şirin, çok güzeller. Küçüklüğümüzde biz böyle yaparak birbirleriyle konuştururduk bu gelincik bebeklerimizi. Sizlere de bu yöntemi detaylıca göstermek istiyorum. Buyurun, nasıl yapmışım hemen videonun detaylarına geçelim. Evet, henüz açmamış tomurcuk gelinciklere ihtiyacımız var. Tam da mevsimiyken kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet, gelincik tomurcuklarımızdan bir tanesini alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki kanadını ortasından ayırarak iç kısmındaki yapraklarını aşağıya doğru sarkıtıyorum. Ve gelinimizin alt kısmı hazır bile. Başını ve duvağını yapmak üzere yine başka bir tomurcuğa ihtiyacımız var. Bir tane daha tomurcuğu alıyorum ve yeşil kısımlarını bu sefer tamamen kopartıyorum. Bu yöntemi eminim çoğunuz biliyordur. Ama bilmeyenleriniz varsa bu şekilde sizler de deneyerek çocuklarınıza, sevdiklerinize bu yöntemi gösterip öğretebilirsiniz. Bizler küçükken bu şekilde çok oynar, onları birbirleriyle konuşturur, eğlenirdik. Evet, yapraklarının tamamını kopartıyorum. Sadece bir yaprak bırakıyorum. Duvağını oluşturacak çünkü bu yaprak. Evet, gelinimizin yüzünü oluşturmak için bu şekilde pütürlü kısmını kopartıyorum. Üst kısmındaki düz kısımlar kalacak. Bu da gelinimizin perçemi. Evet, görmüş olduğunuz gibi kafası ve duvağı da hazır. Şimdi onları birleştirelim. Kafasının alt kısmından kürdanla minicik bir delik açarak vücudunu oraya takıyorum. İşte gelincikten gelinimiz hazır bile. Gerçek bir gelinden hiç farkı yok arkadaşlar. Bu basit yöntemle sizler de bu şekilde gelincikten gelinler hazırlayarak çocuklarınıza, sevdiklerinize göstererek onları şaşırtıp sevindirebilirsiniz. Havada biraz rüzgarlıydı. Gördüğünüz gibi gelinimizin duvağı da uçuş uçuş. Gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Hemen sizler için yapımını bir kez daha hızlı bir şekilde gösteriyor olacağım. Daha önce gelincikten gelin yapanlarınız varsa, bu yöntemi bilenleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız okumaktan memnuniyet duyacağım. Söylemiş olduğum gibi aslında ben bir yemek kanalıyım arkadaşlar ama arada bir bu tarz videoları beğeneceğinizi düşünerek sizler için yapıp paylaşıyorum. Çok nadir de olsa bu tarz videoları kanalımda görebilirsiniz.
Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Şimdiden hepinizin ellerinize, emeğinize sağlık diyorum. Güzel videolarda görüşebilmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.